Merhaba İ M T Hoca kanalına hoş geldin. yirmi dokuz günde L G S Matematik kampımızın on beşinci gününün ikinci videosundayız. Evet, olasılıktan sorular çözmeye başlayacağız. M E B sorar dediğim soruları çözeceğiz. Video ders notların hazırsa hemen derse başlıyoruz. Derse başlıyoruz fakat eğer bunun konu anlatımını izlemediysen mutlaka önce konu anlatımını izlemen gerekiyor. Yani günleri, videoları, ödevleri iyi bir şekilde takip etmelisin. Şimdi ilk soru, yukarıdaki eş bölmelere ayrılmış çark rastgele döndürülüyor. Okun asal sayı yazılı bir bölmeyi gösterme olasılığını bulalım. Burada kaç tane bölme var? Bakın şuradan saymaya başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bölme var. Yani senin tüm olası durumların sayısı sekiz. İstediğin durum ne? Asal olması. Asallar kaç tane? on bir asal. Bakıyorum on üç asal. on yedi asal. Başka asal var mı burada? Yok. O zaman istediğin durumlardan üç tane, üç bölü sekiz olasılıkla diye böyle kolayca bulabiliriz. Okun çift sayı yazılı bir bölmeyi gösterme olasılığı denildiğinde çift olanlar neler? on, on iki, on dört, on altı. Kaç tane? dört tane. O zaman istenilen bölü tüm durumlardan dört bölü sekizden bir bölü iki diye de böyle sade halini yazabilirsin. Okun tam kare sayı yazılı bölmeyi gösterme olasılığını bulalım. İçinde tam kare bir tane var. O da on altı. dördün karesi olduğu için. E, istediğin durumdan bir tane var. Tüm durumlardan sekiz tane. Tüm durumların sayısı, tüm olası durumların sayısı sekiz olduğu için bir bölü sekiz olarak olasılığı bulmuş olduk. Peki ikinci soru, yukarıdaki atış tahtasına rastgele atış yapan bir kişinin yaptığı atışın boyalı bölgeye isabet etme olasılığını bulalım. Şimdi burada istenilen yer boyalı bölge. Tüm alan on beş çarpı sekizden bulunup, bakın on beş çarpı sekizden yüz yirmi, şu dairenin alanı çıkarılır. Şimdi dairenin alanını nasıl bulacağız? Hocam yarıçap nereden geliyor? Bakın şurası sekiz ya. O zaman sizin çapınız da sekiz. Yani yarıçapınız dört. Pi r kareden, pi r kareden pi üç, r'nin karesi dördün karesi on altı, kırk sekiz olarak dairenin alanını buluyoruz. yüz yirmiden kırk sekizi çıkarırsak boyalı bölgenin alanını bulacağız. Ondan sekiz çıktı iki, on birden dört çıktı yedi, yetmiş iki. O zaman istenilen durum yetmiş iki, tüm durum yüz yirmi, yetmiş iki bölü yüz yirmi. Sadeleştirebiliriz. ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm otuz. Hatta direkt burada altıya bölersem burası üç, burası beş, üç bölü beş olarak olasılığı en sade haliyle bulmuş olduk.
Aşağıdaki sütun grafiğinde bir kitaplıkta bulunan kitapların sayısı sayıları verilmiş. Roman otuz, hikaye on, deneme yirmi beş, bulmaca beş. Peki roman olma olasılığı, rastgele bir kitap seçtiniz, roman olma olasılığı. Roman otuz tane, istenilenden otuz tane var. Tüm durumlardan bakın otuz, yirmi beş daha elli beş, beş daha altmış. Ee, şurada da on olduğu için yetmiş. Yani tüm e, olası durumların sayısı yetmiş. üç bölü yedi olasılıkla diyebiliriz. Bulmaca olasılığı beş bölü yetmiş. Bak istenilen bölü tüm durumları hemen yapıştırdım geçtim. bir bölü on dört olasılıkla buldum. Deneme olma olasılığının hikaye olma olasılığından ne kadar fazla olduğunu bulalım. Deneme olasılığı yirmi beş bölü yetmiş. Hikaye olma olasılığı da on bölü yetmiş. E, aradaki fark on beş bölü yetmiş. beşe bölersem burası üç. Burayı beşe bölersem on dört. üç bölü on dört olarak bu farkı bulmuş olduk. Aşağıda eşit büyüklükte iki kağıt dört eş parça ayrılmış ve her birine bir sayı yazılmıştır. Birinci kağıt, ikinci kağıt. Birinci kağıttaki her bir sayı İkinci kağıttaki her bir sayıyla tek tek çarpılıyor ve bulunan sonuçların her biri eş kağıtlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Bak bulunan sonuçların çarptın tek tek. Bulunan sonuçları daha sonra torbaya attın. Torbadan rastgele çekilen bir kağıdın üzerinde irrasyonel sayı yazma olasılığını bulalım. İrrasyonel sayı rasyonel olmayan sayı aslında, değil mi? Şimdi burada çıkabilenleri, düzenleyebileceklerimizi düzenleyelim. Kök altı kök altı olarak kalsın. Kök on altı ne demek? dört demek. yetmiş beş yirmi beş çarpı üç olduğu için beş kök üç demek. Bak burada karekök bilgisi de gerekiyor. on iki dört çarpı üç olduğu için bu da iki kök üç demek. yirmi yedi dokuz çarpı üç olduğu için üç kök üç demek. Kök sekiz dört çarpı iki olduğu için iki kök iki demek. kırk beş dokuz çarpı beş olduğu için bu da üç kök beş demek. Şimdi eğer eşiyle çarparsanız, mesela kök altıyı kök altılı bir şeyle çarparsanız orada kökten kurtarır, rasyonel hale getirmiş olursunuz. Ama kök altıyı gidip kök üç ile çarparsanız kök on sekiz olur ama bir kısmı dışarı çıkar, yine bir kısmı çıkamaz. O yüzden irrasyonel olur. Yani siz kök altı ile üç kök üçü çarptığınızda irrasyonel olacak. Yani ben bunları şöyle yazacağım. Kök altı çarpı üç kök üç. Hızlıca yazabiliriz. Yani sonucu bulmamız önemli değil. Zaten sonuç hani burada belli olacak. Kök altı ile iki kök iki. Yine bakın arkadaşlar burada irrasyonel gelecek. Kök altı ile kök üç yine irrasyonel. Kök altı ile üç kök beş yine irrasyonel. Devam ediyorum. Buna geldim. Burada arkadaşlar bakın dört olarak çıkardığım için dört çarpı üç kök üç, dört çarpı iki kök iki, dört çarpı kök üç, dört çarpı üç kök beş. Hepsi irrasyonel. Buraya geldim. iki kök üç ile üç kök üç. Bak bu rasyonel. iki kök üç ile üç kök üç. Bu ne oluyor? iki kere üç altı, üç kere üç dokuz, kök dokuz yani üç olarak çıktı. O zaman altı kere üçten on sekiz. Yani şöyle yazmak istiyorum. altı çarpı üçten on sekiz. Yani bu irrasyonel değil arkadaşlar. Rasyonel.
iki kök üç ile iki kök ikiyi çarparsak irrasyonel. Bakın çıkmıyor bu. iki kök üç ile kök üçü çarparsak yine arkadaşlar rasyonel sayı elde edeceğiz. iki kere üçten altı. iki kök üç ile üç kök beşi çarparsak irrasyoneli elde edeceğiz. O zaman son olarak şuraya geldim. beş kök üç. beş kök üçte de onu da şuraya yazacağım. beş kök üç çarpı üç kök üç. beş kere üç on beş. on beş çarpı üç kırk beş. beş kök üç ile iki kök ikiyi çarpacağım. beş kök üç çarpı iki kök iki. beş kök üç ile kök üçü çarpacağım. beş kere üçten on beş. beş kök üç ile üç kök beşi çarpacağım ki böyle bırakıyorum. Burada arkadaşlar baktığımızda dört, sekiz, on iki, on altı tane tüm olası durumlarımızın sayısı var. Bunların içinde bakın iki burada, iki burada, dört tanesi rasyonel çıktı. O zaman geri kalan on iki tanesi de irrasyonel çıkacak. O zaman irrasyonel yazma olasılığını hesapladığımız için on iki bölü on altıdan üç bölü dört olarak bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi burada şunu diyebilirsin. Hocam böyle tek tek yazacağız falan filan. Bir kere kareköklü ifadeleri işte iyi öğrenmiş olman lazım ki hemen burada tık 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 yani böyle, yoksa hem işlemi yap hem sonuca bak, irrasyonel miydi, rasyonel miydi, sonra olasılık mıydı? O yüzden arkadaşlar dersleri düzenli takip etmeniz, ödevleri yapıyor olmanız gerçekten önemli. Güzel de bir sorudur. L G S'de de benzeri çıkmıştır arkadaşlar. Aşağıdaki daire grafiği bir okuldaki öğrencilerin şubelere göre dağılımından yararlanılarak oluşturulmuş. Tüm şubelerdeki kız öğrenci sayıları eşittir. sekiz C sınıfında on iki erkek on iki kız öğrenci vardır. Bak sekiz C sınıfında on iki kız on iki erkek varsa sekiz C sınıfındaki mevcut yirmi dört. O zaman burada da yirmi dört kişi var. Şimdi kız öğrenci sayıları eşit olduğu için burada on iki kız var. E, on iki erkek on iki kız. O zaman burada da on iki erkek on iki kız olacak. E hocam buradan sonra doksan derecede yirmi dört öğrenci varsa o zaman burada şunu diyebilirsin. Ya hocam altmış derecede ne kadar öğrenci vardır? X altmış çarpı yirmi dört eşittir doksan çarpı X diyorum. Sadeleştireceğim. Sıfırları attım. altıda üç iki kere, dokuzda üç üç kere, üçte üç bir kere, yirmi dörtte üç sekiz kere, sekiz kere ikiden on altı kişi var burada. on altı kişinin on ikisi kız. O zaman on iki kız varsa dört erkek vardır diyebiliriz. Şurası yüz yirmi derece, yani buranın iki katı. altmış dereceye on altı ise buraya otuz iki tane öğrenci düşmektedir. Burada on iki tane kız varsa yirmi tane de ne olması gerekir? Erkek öğrenci olması gerekir. Şimdi sekiz B sınıfından rastgele seçilen bir öğrencinin erkek öğrenci olma olasılığı. sekiz B'den seçtiğimiz için istediğimiz erkek sayısı yirmi tane. Tüm öğrenci sayısı otuz iki tane. yirmide dört beş kere, otuz ikide dört sekiz kere, beş bölü sekiz olarak olasılığı bulmuş olduk. Peki aşağıdaki görselde birden elliye kadar numaralandırılmış toplar ile içi boş olan dört tane kutu verilmiştir. Birinci top birinci kutuya, ikinci top ikinci kutuya, üçüncü top Üçüncü kutuya, dördüncü top dördüncü kutuya atılıyor. Daha sonra beşinci top birinci kutuya atılacak şekilde sırayla topların tamamı kutulara atılıyor. Yani biri attın buraya, iki attın, üç attın, dört attın. Sonra beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunu böyle yazabiliriz. Şimdi ikinci kutudan rastgele alınan bir topun numarasının asal sayı olma olasılığı demiş. İkiye hangi topları attın? Bunu yazacaksın. İkinciyi attın. Sonra bak üç, dört, beş, altıya attın. Sonra e, altıdan sonra yedi, sekiz, dokuz, on. ona attın. Böyle tek tek şey yapmana burada gerek yok. Artık bak şurada bir örüntü var. Dörder dörder gidiyor zaten dört kutu olduğu için. Yani oradan sonra on dört gelecek. Sonra on sekiz gelecek. Sonra yirmi iki gelecek. Sonra yirmi altı gelecek. Sonra otuz gelecek. otuz dört gelecek. otuz sekiz gelecek. kırk iki gelecek. kırk altı gelecek. Daha sonra da elli gelecek. Peki arkadaşlar şimdi bunu yaptığımızda bizim istediğimiz asal sayılardan burada kaç tane var? Bir tane var. Sadece iki var arkadaşlar. Tüm topların sayısı kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane. O zaman on üçte birdir olasılık deriz. Doğru cevap A seçeneği Adana olmalıdır. Bakın çok güzel sorulara. Yani bu soruları durdurup izledikten sonra mesela kendiniz de çözmeye çalışın. Yalnız şunu yapmayın. Yani şunu yapmayın derken şimdi yapmayın gibi olumsuz bir şey de kullanmak istemiyorum ama e, çünkü bunları duyuyorum, görüyorum, bazen yorumlarda da okuyorum. Hocam ben işte yanlış yapıyorum, ben yapamıyorum, ben anlamıyorum. Arkadaşlar bir şeyi yapamıyorum dersen, bir şeyi anlamıyorum dersen, bir şey baştan yenilgiyi kabul edersen zaten orada artık kazanma şansın çok çok düşük olur. O yüzden yani mücadele etmek var bu işin doğasında. Sadece L G S ile alakalı bir durum değil. Hayatta bu böyle. Yani mücadele etmeye bir şekilde alışmamız gerekiyor. Yani buna L G S, diğer sınavlar veya hayattaki başka bir olay da dahil. Çünkü insanın doğasında da bu var. Ama şu an belki hani sana şey gösteriliyor. Aa işte kolayca şöyle oluyor. Kolayca. Yani aşırı zor da diyemem ama aşırı öyle kolayca da diyemem. Yani burada emek olması, mücadele olması, istek olması gerçekten inanılmaz derecede önemli. Peki arkadaşlar, şimdi bu arada son soru diye düşündüm, konuşmaya başladım ama son soruda da bu soru. Aşağıda kutuların içine altlarında yazılı olan sayıların pozitif tam sayı bölenleri eşit büyüklükte birer karta yazılarak atılıyor. Daha sonra bu kutuların içindeki kartlar boş bir kutuda birleştirilip kutunun içinden rastgele bir kart çekiliyor. Çekilen kartın üzerinde yazan sayının sekiz olma olasılığı hesaplanıyor. Bu kutunun içindeki kartlar üzerinde yazılı olan sayılar birbirinden farklı olacak şekilde ayıklanıp fazla olan kartlar çıkarılıyor. Bu durumda rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının sekiz olma olasılığı tekrar hesaplanıyor. Buna göre ikinci durumda hesaplanan olasılık değeri birinci duruma göre nasıl değişmiştir? Şimdi bir kere bu çarpanlarını bulacağız. Tam sayı bölenlerini bulacağız. otuz altının bölenlerini hemen yazalım. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı. Ama ikinci altıyı zaten yazamazsın çarpanlarda. Tamam. yirmi dörde geldim. yirmi dördü yazıyorum. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Tamam bu. Sonra nereye geldim? kırka geldim. bir çarpı kırk, iki çarpı yirmi, üç yok. dört çarpı on, beş çarpı sekiz. Tamam, bitti. Toplam kaç tane oldu? Şimdi şuraya baktığımızda iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane. Buraya baktığımızda iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, on altı, dokuz daha yirmi beş tane toplam durum. Yani tüm durumlarımızın sayısı yirmi beş. E, istediğimiz durumlardan sekizlerden kaç tane var? Bir burada, bir burada iki tane. O zaman iki bölü yirmi beş ilk olasılığımız oldu. İkinci olasılığımıza geleceğimizde yalnız şöyle bir durum var. Aynı kartları ayıklayacaksın diyor. Mesela ikinci birler olmayacak. İkinci ikiler olmayacak. İkinci üç olmayacak. İkinci dörtler olmayacak. Beşlerden zaten bir tane var. İkinci altı olmayacak. İkinci sekiz olmayacak. Dokuzdan bir tane, ondan bir tane, on ikiden iki tane eledim. Daha sonra arkadaşlar hepsinden birer tane kaldığını gördüm. Şimdi dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. İkinci durumda tüm durumlarımın sayısı on beş oldu. Tamam hocam. İstediğim sekizden de bir tane var. Çünkü her karttan zaten her sayıdan birer tane kalacak dedik. Ee, değişimi yani o ne kadar fazla olduğunu bulmaya çalışıyoruz. İşte ne kadar azalmış, fazla olmuş onu bulmaya çalışıyoruz. O zaman aradaki farka bakalım. Burada paydaları eşitlerken en küçük ortak katı aslında kullanıyoruz. on beşi neyle genişleteceğim? beş ile. on beş çarpı beş yetmiş beş. yirmi beşi de üç ile genişleteceğim. üç kere iki altı. altı bölü yetmiş beş eksi beş bölü yetmiş beş. Aradaki fark da nereye çıkıyor? bir bölü yetmiş beşe çıkıyor. bir bölü yetmiş beş azalmıştır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, ödev kısmı. Test on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bunlar ödev arkadaşlar. Şimdi tabi bu bugün biraz fazla gibi gelmiş olabilir ama olasılıkta görüyorsunuz böyle aşırı işlemler de aslında son birkaç <laughs> soru dışında çok fazla yoktu. Ee, o açıdan hani bir de konunun, konuyu iyi bir şekilde öğrenmeniz açısından burada bu testleri çözmeniz gerekiyor. Yani bugünü bitirmeniz adına bu bir, iki, üç, dört, beş, altı test bugün. Normalde hani ikişer üçer test oluyordu. Taş çatlasın dört oldu ama bugün altı oldu. Ama olasılığa özel. Keyifli de bir konu zaten. Çözün, ödevlerinizi yapın, pekiştirin ve kendinizi geliştirin diyorum. O zaman on beşinci günü de bitirmiş oluyorum ben kendi adıma. Neden? Çünkü ben videoları çektiysem, sen videoları izlediysen ve ödevleri yaptıysan on beşinci günü bitiriyorsun.
Ödevleri yapmadıysan on beşinci günü bitirmiş olmuyorsun. Yani burada bunları sıralı izlemen de önemli. Yani mesela sadece on beşinci günde gelip aa ben olasılığı anlamadım hocam. E kardeşim on dördüncü günde olasılığın giriş kısmı vardı. Orayı izlemedin. Orayı izleyeceksin. Orada ödevleri yapacaksın. Sonra on beşinci güne geleceksin. Bu bu şekilde ilerlemesi gereken bir kamp. Ee, arkadaşlar bitirdik. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ve en önemlisi bu videoları izledikten sonra ödevinizi mutlaka ama mutlaka yapın. Eğer yaparken çok uğraştınız, takıldınız, o zaman video çözümünü izleyin. Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.